Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlere ipuçlarından bahsedeceğiz. Bu son videomuz olacak. Burada artık eksik kalan kısımları anlatacağız. Yani hiçbir şekilde sorun yaşamadan artık kullanabileceğiniz şekilde eğitimimizi bitireceğiz. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Yardım menüsüne gidelim. Burada günün ipucu kısmına tıkladığımız zaman burada bize ipuçları veriyor Gimp hakkında. Benim anlatmadığım veya sağda solda bulamayacağınız bilgileri burada bulabilirsiniz. Bunları tek tek okuyarak buradan daha detaylı öğrenebilirsiniz programı. Çok fazla yok ama yine yararlı bilgiler var içinde. Buraya göz atacağız öncelikle. Ee, daha sonrasında sürekli tekrarladığım bir konu vardı. Şurada pencereler menüsünde tek pencereli kipin seçili olma durumu vardı. Burayı da seçili olduğuna dikkat ediyorduk. Yoksa şöyle bir şekil alıyordu. Pencereler sağa sola taşıyordu. Yani bunlar hani fonksiyon olarak iyi bir şey ama bu pencere mesela arka plana gittiği zaman bunu öne getirmek için uğraşıyorsunuz. Çok zahmetli bir iş. O yüzden tek pencereli kipi seçin. Daha sonra e, sizlere şunu anlatalım. Düzenle dedik. Tercihler dedik. Burada da programla ilgili düzenleyebileceğiniz kısımlar var, menüler var. İşte program nasıl açılsın, belgeleri nasıl açsın, renk yönetimi nasıl olsun vesaire diye. Buraları da incelemenizi tavsiye ederim. Buradan da programla ilgili ayarlar yapabilirsiniz. Aynı Microsoft Office'teki programlar gibi burada da düzenleme yapıyorsunuz. Daha sonra bakalım ne anlatacakmışız. Kısa yollardan bahsedeceğiz. Şimdi bir tane katman oluşturalım. Şimdi kısa yollardan daha önce de bahsetmiştik ama yine hatırlatmakta yarar var. Şimdi en çok kullandığımız kısa yolları bir anlatalım. Şimdi bir çizgi çekiyoruz. Şimdi çektik. Burada kullandığımız kısa yollar neydi? Bir tane C T R L Z vardı. C T R L Z geri almaya yarıyordu. Bastık. C T R L Z geri aldık. İleri alma neydi? C T R L Y idi. Şimdi şöyle seçim yapalım. C T R L C ile kopyalama yapıyorduk. C T R L V ile yapıştırma yapıyorduk. Buradan yeni katman dediğimiz zaman şu şekilde yapıştırıyorduk. C T R L All hepsini seçiyordu.
Başka ne vardı? M de şu aracımızdı zaten. Onu da söylemiştik. Hepsinin kısa yolu var ama biz genelde M'yi kullanıyoruz. Diğerlerini ezberleyebilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. Şu menü menüye geldiğimiz zaman üstlerinde yazıyor. Mesela bunun Q harfiymiş. Ee, daha sonra anlatacağımız bir şey fırça ile renk seçme olayıydı. Seçilmiş bir diyelim. Şuradan buraya bir renkle çizim yaptık. Bir tane de şuraya yaptık. Şimdi burada renk seçmek için bir tane aracımız vardı zaten. Şu araçta renk seçebiliyorduk. Bunda C T L'ye basıp alt rengi de seçebiliyorduk hatırlarsanız. Şimdi bunun bir başka yolu daha vardı. Şimdi herhangi bir çizim aracını seçip C T L'ye bastığımız zaman yine ön rengi seçebiliyorduk. Hani kolay bir şekilde. Mesela şurayı boyayacağız. Hemen şuradan beyaz rengi seçip çabucak boyayabiliyoruz. Mesela şunu seçeceğiz. Hemen yani çok hızlı bir şekilde boyayabiliyoruz. Yani buradaki rengi çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Başka olarak Shift ile çizgi çekme olayını anlatacağız. Tamamdır. Şimdi Shift ile çizgi çekme olayı şöyle. Bir yere tıkladık. Shift'e bastık. Ve bu yol boyunca çizgi çekebiliyoruz. Yani bu şekilde çekerek zaten düz çizgi çizemezsiniz. Yani zor. Shift ile çekeceksiniz. Bu Paint'te de aynı. Diğer programlarda da aynı. Genelde bu yani düz çizgiler Shift ile basılarak çizilir. Bu da aklınızda bulunsun. Font ekleme, fırça ekleme olayına bakalım. Şimdi bilgisayarımızda belgeler kısmına geleceğiz. Pardon, e, bilgisayarımızın klasör, hani isminin olduğu klasöre geleceğiz. Buradan Gimp klasörüne gireceğiz. Burada Gimp'in hani ekleyebileceğiniz e, eklentiler vesaire olduğu klasör var. Yani buraya font eklememiz gerektiği zaman hani bir tane font indirdik internetten. Bunu programa programda açmak istiyoruz. Bu kısmı atıyoruz. Genelde e, zip dosyası olarak e, sıkıştırılmış dosya olarak indirirsiniz. Onun içinden de bu şekilde T T F uzantılı fontlar çıkar. Bu fontları da bu klasöre atarak E, programa font eklemiş olursunuz. Da bu şekilde. Fırça ekleme olayını anlatalım. Şimdi bir tane saydam katman oluşturalım. Bu şekilde bir çizim yaptık. Buradan şuraya çizecektik. Şimdi çizdik. Dosya dışarı aktar. Şimdi buradan Gimp fırça hareketi, Gimp fırçası. Neymiş? Nokta G B R. G B R. Dışarı aktardık. Şimdi bunu alalım. Deminki gittiğimiz menüden brush, yani brush'ın e, Türkçesi fırçalardı. Buradan buraya yapıştıralım. Programı tekrar e, açıp kapatmamız gerekiyor. Ben de biraz uzun sürecek şimdi. E, siz açtığınız zaman şu fırçalar menüsünde bu şekilde bir çizim şeklinde bir fırça olacak. O şekilde yeni bir fırça oluşturabilirsiniz veya şekil çizip bunu fırça olarak kullanabilirsiniz. O şekildeydi. Ee, üç D efekt dedik. Ona bakalım. Şimdi bir yazı yazdığımız zaman arka fontu siyah yapalım. Farklı bir renk seçelim. Belli olsun. Gimp Dersleri. Hepsini seçip büyütüyoruz. Şuradan menüden ortaya getiriyoruz. Rengini şuradan beyaz yapalım. Fontu da değiştirelim. Bunu katmandan görüntü boyutuna diyelim. Yani katmana çevirelim yazı katmanını. Saydam katmana çevirelim. Bir tane daha oluşturalım. Sağ tıklayıp alttakine görünürden seç diyoruz. Buradan siyah rengi seçiyoruz. Düzenle, doldur. Seçim bir dedik. M'ye bastık. Şu katmanımıza basıp ok harfleriyle bu şekilde bir gölge efekti verebiliriz.
Bunu daha da güzelleştirmek isterseniz süzgeçler, bulanıklaştır, Gaussian bulanıklar yapacağız. Ve iş yaptığımız zaman şöyle biraz daha estetik gölge oluyor. Bu şekilde efektler verebiliriz. Bunların daha değişik efektleri de var. Hani daha güzel yazılar da şekillendirebilirsiniz. Onlar için YouTube'u sürekli taramanız lazım. Zaten bu iş e, deneme yanılma, hani sürekli yeni bir şeyler araştırmadan gelişmiyor. O yüzden Türkçe video bulamasanız da İngilizce videolardan sürekli bir şeyler öğreneceksiniz mecburen. Şimdi başka ne yapabiliriz? Sivilce alma düzeltme yapalım. Şimdi burada ayrıca şunu da unutmayın. C T L basıp zoom yapıyoruz. Onu da söylemiştim. Tekrar aklınızda bulunsun. Şimdi sivilceleri şu aracımızla alıyorduk. C T L'ye basıp referans noktamızı alıyorduk. Şu şekilde bırakıp C T L'den elimizi bırakıp burayı yaptığımız zaman sivilceyi alabiliyorduk bu şekilde. Kırmızılıkları da yok edebilirsiniz. Bu şekilde sivilce yok edebiliyorduk. Daha sonra ne anlatalım? Ee, Clip art karton türünde dosya arama anlatacağız. Şimdi internete girip e, resim aradığımız zaman çoğu arkadaş e, İngilizcesi olmadığı için belki bulamayabilir. Resim ararken birkaç çeşit kolaylıklar vardır. Bunlardan bir tanesi e, clip art ve vektör aramaktır. Mesela ağaç yazalım. Google'da aratalım. Görsellere geldik. Genelde düz ağaç resmi çıktı. Fakat çizim şeklinde ağaç arıyorsak clip art yazabiliriz. Bu şekilde resimler bulabilirsiniz. Vektör olarak aratın. Bu şekilde hani logoya benzeyen ağaçlar elde edersiniz. Vektörel çizimler, vektörel programlar da yapıldığı için onlar da bulsanız daha iyi olur ama hani bulsanız iyi olur ama e, bu programda çok fazla işe yaramaz. Başka ne aratabiliriz? P N G aratabiliriz. Yani kenarlara alınmış bir ağaç bulabilirsiniz P N G yazarak. Yani bir ağacın kenarlarını keseceğim diye uğraşmazsınız.
Cartoon yazdığımız zaman da karikatür anlamına geliyor. Bu şekilde de karikatürize edilmiş ağaç resimleri bulabilirsiniz. Yani resim ararken pardon, bir şurayı ağaç kısmını da biz yapacaktık. Tamamdır. Yani bu şekilde İngilizce arama yapmak size çok yarar sağlayacaktır. Onu hani İngilizceniz yoksa bile sözlükten çevirerek bulabilirsiniz aradığınız şeyi. Size kenar kılavuzlarını anlatalım. Şimdi burada M harfine bastığımız veya şu aracı seçtiğimiz zaman şu kenardan kılavuz çekebiliriz. Şu şekilde. Kılavuzlar ne işe yarıyor? Hizalamaya yarar genelde. İki tane yazı yazalım mesela. Şunları silelim. Şimdi buradan tuttuk. Buraya yaklaştırdığımız zaman bu ister istemez burada takılır zaten. Biraz takılır. Çok iterseniz ileri geçer. Daha hafif takıldığı zaman, bıraktığı zaman, bıraktığınız zaman bu buraya yerleşir. Aynı şekilde bunu da buraya yapıştırdığınız zaman hizalı bir şekilde yazılarınız yazılmış olur. Üstten de çekebilirsiniz aynı şekilde. Şu katman kenarlarını hizalayacaksınız. Tabi biz bu boşlukları birbirine hizalamadığımız için, aynı yapmadığımız için aynı mesafede olmadılar. Onu da şu şekilde giderebilirsiniz. Göz ayarıyla yani gözünüzde zoomlayıp altlarını getirecek şekilde yaptığınız zaman, pardon, yanlış yere bağladık. Evet, şimdi hizalı oldu mesela. Bu şekilde kılavuz çizgilerini kullanabilirsiniz. Düz çizgi çizerken, çizerken de aynı şekilde, pardon, buradan seçtik. Çizginin üstüne tıkladık ve Shift'e basıp buraya kadar çektik. Bu şekilde dümdüz çizgiler çizebilirsiniz.
Kılavuzlar da bu şekilde. Diğer anlatacağım bir konu. Ee, şimdi burada resmin kenarlarını, mesela saçların kenarlarını kırpacağız diyelim. Bunu şu araçla yaptığımız zaman gördüğünüz gibi şu ufak tüyler şey olmuyor, seçilmiyor. Şu araçla seçtiğimiz zaman az çok seçiliyor ama tam olmuyor. Yani resim böyle de olmayabilir. Farklı bir resim, arka plan olan bir resim de olabilir. O zaman daha zor olacaktır. Bunun da kolay bir yöntemi var. Katman maskesi ekleyerek yapılıyor bu da. Katman maskesini anlatmamıştım. Ee, o da çok hani kesim işleri için kullanıldığı için biz de kesimleri bu, araç, bu araçlarla yaptığımız için o yüzden anlatmadım. Şimdi buna sağ tıklayalım. Katman maskesi ekle diyelim. Burada beyaz tam ışık geçirmezlik katmanı maskesi ekleyeceğiz. Bu da şöyle çalışıyor. Bu maskeye tıklayıp siyah renkle boyadığınız zaman siliyor resmi. C T R L Z yaptık. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, katman maskesini bir silelim. Resmi çoğaltalım. Alttakine tekrar maske ekleyelim. Beyaz. Şimdi bu resmimizi renkler solgunlaştır diyeceğiz. Ortalama yapalım. Sonra renkler parlaklık karşıtlık kısmında bu şekilde siyah beyaz olana kadar ayarlayacağız. Sonra tamama basacağız. Renkler diyeceğiz. Tersine çevir diyeceğiz. Şimdi burada e, mantığı şöyleydi. Bu kısma siyahla boyadığımız zaman resmi siliyordu. O yüzden bizim de e, silinmeyecek kısımları beyaza boyayıp silinecek kısımların siyah kalmasını sağlamamız lazım. O yüzden bu kısımları zaten beyaz olan kısımların eksik yerlerini tam beyaza boyuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu sadece saç değil, her kısmı beyaza boyamanız, alt kısımları da. Şimdi şurayı fazladan beyaz yapabilirsiniz. O önemli değil. Burayı, yani burası kesilmese bile biz şu araçlarla kolayca kesebiliriz onu. Çünkü sınırları belli oluyor zaten. O yüzden bu alt kısımları tararken çok önemli değil. Önemli olan üst kısımların taranması.
Saç kısımlarını taramak önemli. Yani fazladan boyayın ama eksik boyamayın. Çünkü o alan kesildiği zaman geri dönüş olmayacaktır. Şimdi bunu C T R L X ile kestik ve maskeye yapıştırdık. Buradan katmana çıpala diyoruz ve bu şekilde tertemiz bir görüntü alabiliyoruz. Burada fazladan boyadığımız kısımları silebiliriz. Bunlar zaten belli olduğu için çok da zor olmuyor kesmesi, silmesi. Bu şekilde son olarak anlatabileceğim kısım, e, renkler olaylarını anlatmadık sanırım da bunları da anlatalım hemen hızlı bir şekilde. Katman maskesini sil diyelim. Eski haline geri döndü. Buradan renk dengesini ayarlayabiliriz. Renk menüsünden. Highlight. Buradan Midtones. Bunları deneye deneye öğrenirsiniz zaten. Burada Shadows, gölgeler ayarlıyorsunuz. Gölge renkleri. Bu şekilde ayarlama yapacaksınız. Mesela bu resmi aldınız. Bir tane ormana montelemek istediniz. Renkleri hafif yeşile ayarlamak istediniz. Oradan yapabilirsiniz mesela. Renk özü doygunluk aracı da şu şekilde. Bunda üç çeşit renk ayarlama yeri var. Burada e, renkleri cansız olan bir resmi renk renklerini canlandırabilirsiniz. Doygunluğunu arttırarak. Aydınlanma ile beyazlık dengesini ve aydınlanma şiddetini ayarlayabilirsiniz. Renk özü dediğimiz kısım. Şimdi burada bu aslında çok işe yarayan bir şey. Şimdi mavi bir arabayı mavi seçeneğine tıklayıp renk özü değiştirerek rengini değiştirebilirsiniz. Burada ne var mesela? Kırmızı var. Kravatın kırmızı kısmının rengini değiştirelim. Ten rengi de kırmızıya yakın olduğu için orayı da seçti. O zaman ne yapacağız? Şuradan seçim yapacağız. Renk özü doygunluk diyeceğiz. Kırmızıyı seçip bu şekilde rengini değiştirebiliyoruz.
Tamam diyelim. Zaten hiçbiri renkler. Renklendir dediğimiz zaman komple rengi renklendirir. Buradan da yine renklendirme efekti verebilirsiniz. Aydınlanma, doygunluk şiddetini ayarlayabilirsiniz. Burada önemli husus bir tanesi ince renk detayı yapması, diğerinin bütün renk, bütün resmin renklerini değiştirmesi. Parlaklık, karşıtlık, buna bakalım. Burada karşıtlık dengesiyle parlaklığı ayarlıyorsunuz. Yani bu menü tamamen renkler üzerine. Eşikte siyah beyaz bir efekt veriyor. Buradan da karikatüre benzer resimler elde edebilirsiniz. Tamam diyelim mesela. Şu eksik kısımları da beyazla boyayıp, yani genelde tam çıkmaz zaten, istediğiniz gibi olmaz. Ee, olmayan kısımlarını siz kendiniz çizerek doldurabilirsiniz. Diğer menü düzeyler. Burada da yine parlaklık karşıtlığa benzer düzey ayarı yapılır. Otomatik dediğimiz zaman otomatik renk ayarlar. Bu şekilde renkler, eğriler diyeceğiz. Bu da yine yay şeklinde ayarlayabilirsiniz. Parlaklık, karşıtlık veya renk değerlerini. Posterleştir diyelim. Bu da poster efekti gibi bir şey. Bu şekilde postere benzer bir şekilde elde edebilirsiniz. Renkler diyelim. Solgunlaştır dediğimizde siyah beyaz yapıyordu. Parlaklık ortalamadan oranını ayarlayabilirsiniz. Tersine çevir demek renkleri tersine çeviriyor. Diğeri tersine çevir dediğimiz zaman da bu şekilde bir efekt elde ediyorsunuz. Otomatik eşitlendir dediğimiz zaman bu otomatik eşitlendir genelde çok iyi bir sonuç vermiyor. Beyaz dengesi vesaire yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz. Bu alttaki kısımları deneye deneye de kendiniz öğrenebilirsiniz. Çok detaylı anlatmayacağım. Araçlarda zaten şu araçlar menüsü var. Süzgeçler kısmına gelelim.
Süzgeçlerde bulanıklık, işte arttırma, bozulma, bu efektler var. Bu efektlerin hepsini tek tek anlatmam mümkün değil. Çok uzun sürecek çünkü. O yüzden bunları da deneyerek öğrenmeniz lazım. Sizde şu kısımlar olmayabilir. Bunlar e, sonradan eklenmiş efektler. Yani ben kendim bir tane eklenti buldum. Onu eklediğim zaman bu efektler çıktı. Burada gördüğünüz gibi bu kısımlar sizde yoktur büyük ihtimal. Çünkü programın orijinalinde gelmiyor. Bunlar sonradan, hani Photoshop'ta da aynı eklentiler var mesela. Ek fazladan ekstradan eklenti eklerseniz bu şekilde menüler veya efektler bulabiliyorsunuz. Yani kendi efektlerinin yetmediği kısımlar oluyor. Aynı şekilde CorelDRAW veya Photoshop'ta da var bunlar. Yani istediğiniz, aradığınız efekti bulup ekleyebiliyorsunuz programa. Bunları da tek tek deneyeceksiniz. O şekilde bulacaksınız. Mesela bir tanesini yapalım. Sanatsal diyelim. Buradan fotokopi yapalım. Fotokopi işe yarayan efektlerden bir tanesi. Burada mesela maske alçaltma vesaire ayarlayabilirsiniz. Kimlik fotokopinizin fotoğrafını çekip buradan yine fotokopi efekti verebilirsiniz. Kırtasiyeye gidip taratma vesaire şeyle uğraşmadan aynı efekti burada da verebilirsiniz. Bu şekilde oluyor da. Dersimiz bu kadar. Daha fazla ne anlatabiliriz size? Onlar aklıma şu anda gelmiyor ama bir bakalım yine de. Export'u anlatmıştık ama yine anlatalım. Şimdi bunların e, hani program Türkçe ama bu kısımlar tam olarak Türkçe olmuyor bazen. Farklı kaydet dediğimiz zaman X C F olarak, hani programı olarak, programın kayıt dosyası olarak kaydediyordu. Buna dikkat edin. Şimdi resim olarak kaydedeceğimiz zaman veya işte J P G, P N G olarak kaydedeceğimiz zaman export as diyorduk. Masa üstüne buradan nokta kısmına kadar hangi formatta kaydedeceğimizi seçip yazabiliyorduk. GIF olur, P N G olabilir. Yazıp dışa aktar dediğimiz zaman direkt dışa aktarıyordu. Buradan farklı formatlar da var.
Bunlar da mesela D D S yazıyor. Nokta D D S. Hemen dışa aktar dediğimiz zaman o formatta aktaracaktır. Formatları tek tek deneyebilirsiniz. P S D dosyası olarak kaydedip Photoshop'ta düzenleyebilirsiniz resminizi. Hani burada katmanları aynen oraya da aktarır. O şekilde programlar arası veri alışverişi yapılabiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu zaten son videomuzdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.